Kız çocuğu yetiştirmeyi bir cennet nimeti olarak gördüğümüzü farklı bir şekilde defalarca zikrettik kardeşler. Cennet demek kız çocuğu. Ama kız çocuğu ahlaklı, ilimli ve kadın olmanın gerektirdiği kültürle büyütülmelidir. Biz kızımızı okuttuk. E, e, dolayısıyla düdüklü tencereyle kavallı tencereyi bile bilmez. Maşallah. Pekmez yapmayı da bilmez. E, köyde değil zaten, pekmez de yapamaz. E fasulye pişirsin. O, o hiç fasulye gördü yok. E, ne pişirir bu? Tost yapar sadece. Tost sokaklarda da yapıyorlar zaten. Tost yaparmış. Bir Müslüman kızını evlendirirken der mi ki, yani ben kızımı veriyorum ama bizim kızımız sizde öğrenecek, tamam mı? Ya kız kaynanasından yemek yapmayı öğrenirdi. O kaynana bir daha onu kavurma yapmaz mı istediği zaman? Sen yemek pişirmeyi de benden öğrendin deyip bedelini ister, ustalık belgesini ödetir ona. Kızımızı yetiştireceğiz. İlimde de, hayatta da. Ne demek? Kız çocuğu misafir gelecek, kız çocuğu hiç piyasaya çıkmayacak. Okumuş bizim kız, ders çalışıyor. Zavallı anne misafirlere ikram yapmaya yetiştiriyor. Kızımız ilimle meşgul. Hangi ilim ki bu? Anan hizmet etsin sen otur diyor. Tüh böyle ilme. Hasta vasta kalkacak kadın misafire hizmet edecek. Evlenmeklik kız da ders çalışıyor. İlimle meşgul. Böyle ilmi balkonunda bile tutmaz Müslüman. Böyle ilim olur mu? Anasını çalıştıran kızın ilminden ne hayır gelecek? İslam'ımız hayattan kopuk bir din değil ki.